Arkadaşlar az önce videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi Granny oynayacağız. Arkadaşlar az önceki videomda demiştim ki dört beş yaşlar bunu izlemesin dedim. Rüyalarınıza girir dedim. Arkadaşlar şimdi ben en son silah parçası bulmuştum şeylerde. Şimdi sizin için Granny'yi bilmeyenler yedi beş şey yedi beş değil yedi sekiz yaşlar. O yüzden size biraz gezdirip e, tanıtmaya çalışacağım bu oyunu. E, tehlike var da tanıtmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bakın buraya buraya saklanabiliyorsunuz. Burada bir kağıt var. Bir yazı yazıyor. Leva diye bir şey yazıyor. Arkadaşlar sonra buramızı şey böyle çevirebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu oyunu korkanlar dedim.
I see you.
Diyor ki arkadaşlar Asi yakalandın diyor. Ha. Arkadaşlar bugün tek e, day birde çekeceğim çünkü ilerleyen zamanlarda hemen de video kapanıyor. Yakalanayım bu videoda kapatacağım arkadaşlar video. X'e tanıtma modundayım. Arkadaşlar arkadaşlar şimdi buraları tanıtıyorum. Neyse. Ama arkadaşlar herkese bay bay. Ödüm de patladı benim.